Güngör Mahallesi üç yüz seksen altı sokak üzerinde yer alan binanın açılışına Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, İzmir Kırım Türkleri Derneği Başkanı Nuran Çağatay ve yönetim kurulu üyeleri, tarihi binanın bağışçısı Kenan Hocaoğulları ve ailesi çok sayıda vatandaş katıldı. Açılışta konuşan Başkan Batur, yapılan çalışmanın önemini, kentsel dönüşümü önemsediğimiz kadar tarihin yaşatılmasını da önemsiyoruz sözleriyle vurguladı.
Bu restorasyonu tamamlayarak yeniden ayağa kaldırdığımız bu tarihi binada hizmet verecek olan Kırım Tatar Türk evimizin ve burada çalışacak olan dernek yöneticilerimize, burada mahallede oturan çok değerli hemşerilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum öncelikle. En güzel şekilde koruyacaklar ve en güzel şekilde burada kültürlerini, geleneklerini gelecek kuşaklara aktaracaklar. Konak Belediyesi olarak kentsel dönüşüme önem verdiğimiz gibi bu tarihin yaşatılması noktasında da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu tarihi binaları yeniden ayağa kaldırmak, onun fonksiyonuna uygun bir şekilde değerlendirilmesini yapmak önemli. Bu konuda önemli bir bütçe ve önemli bir çalışma harcıyoruz.
Başkan Batur, Tatar Kırım Türkleri Evi'nin geleneklerinin yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılmasında önemli bir yere sahip olacağını ve Konak Belediyesi olarak her zaman destek olacaklarını belirtti. Açılış töreninde geleneksel kıyafetleriyle Kırım Türk'ü kadınları adına konuşan İzmir Kırım Türkleri Derneği Başkanı Nuran Çağatay da binanın kendileri için son derece önemli olduğunu vurguladı.
Burayı çok güzel onarımını yaptırıp bize teslim eden değerli başkanımız Sayın Abdül Batur'a şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca belediyedeki bütün ekip arkadaşlarımıza, emeğe geçen bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından Kırım Türkleri Derneği üyelerinin folklor gösterisi ve kurdele kesilmesiyle İzmir Kırım Türkleri Derneği binası hizmete açıldı.
Cılayda kalır ağlar.